Hepinize merhaba arkadaşlar. Geçen hafta Amerika'dan gelen gayri safi yurt içi hasıla verisi beklentinin üzerinde geldi ve yine bu haftada Amerika'nın kredi notu düşürüldü Fitch tarafından. Bu piyasalarda gerilim yarattı. Altında yine altcoin'lerde, kısmen Bitcoin'de ve gümüşte düşüşler gördük. ABD dolar endeksi yükseldi. ABD 10 yıllık tahvil faizleri yükseldi ve bu durum piyasalarda yeniden bir yön değişimi olacak mı şeklinde sorular oluşturdu. Ancak bugün gelen veri tekrar piyasalarda yönün değişmesine neden oldu. İşte o veriye baktığımızda arkadaşlar, bugün Amerika'dan tarım dışı istihdam verisi açıklandı ve tarım dışı istihdam verisi beklentilerin altında geldi. Tarım dışı istihdam verisinin beklentinin altında gelmesi işsizliğin artmaya devam edeceği anlamına geliyor ve bu durumda Amerikan ekonomisinin soğumasına neden olur ve enflasyonun artışını engeller. Bunun sonucunda da Fed artık faiz artırımlarını bitirir. Ve baktığımızda beklenti 200 bin seviyesindeydi. Beklentinin altında 187 bin açıklandı. İşte bu durum piyasalar açısından iyi oldu. Yani bu bugünün iyi haberi. İki tane de kötü haber var. Kötü veri var yine Amerika tarafından. Birisi arkadaşlar saatlik kazançlar. Saatlik kazançlarda beklenti %0.3'tü ve %0.4 açıklandı. Saatlik kazançların artması tüketimi arttırır. Bu da enflasyon için iyi değil. Öbür tarafta işsizlik oranında da beklenti %3.6 seviyesindeydi. Burada da beklentinin altında gerçekleşti. 3.5 açıklandı. İşte bu iki veri kötü oldu piyasa açısından ama piyasa daha çok arkadaşlar tarım dışı istihdam verisine odaklandı ve tarım dışı istihdam verisi de beklentinin altında geldi. Yine özellikle geçen iki ayında tarım dışı istihdam verileri revize edildi. Aşağı doğru revize edildi. Bu da arkadaşlar piyasaların moral bulmasını sağladı. İşte bununla beraber dolar endeksi düştü. ABD 10 yıllık tahvil faizlerinde de gerileme görüyoruz ve burada ciddi bir tırmanış olmuştu. İşte Amerika'daki risklerin artması nedeniyle bugün düştü. Korku endeksinde de VIX'te de yükseliş olmuştu. Orada da arkadaşlar tekrar bir düzeltme olduğunu görüyoruz. Ve gelelim içeriye. İçeriye baktığımızda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası enflasyonu yükselten nedenleri açıkladı. Bu nedenlerden birisi vergi artışları, diğeri fiyat artışları, öbürü de arkadaşlar yine kurdaki artış, yani Türk lirasının değer kaybı bu yönüyle enflasyon üzerinde etkili oldu diyor Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Şimdi enflasyon verileri açıklanmıştı ayın 3'ünde ve TÜİK'e göre yıllık enflasyon %47.83.
Aylık bazda da bir ayda düşünün arkadaşlar %9.49 enflasyon arttı TÜİK'e göre. Ama ENAG diyor ki enflasyon aylık bazda %13.18 arttı. Yıllıkta ise enflasyon %113 seviyesinde bulunuyor. Şimdi Hakan Kara'nın paylaştığı güzel bir grafik var. Burada da giyim fiyatlarını kıyaslamış 2011 yılı sonrası. Baktığımızda 2011 yılından 2021 yılına kadar genel olarak giyim fiyatları TÜİK, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve İstanbul Ticaret Odası verileri birbirine paralel seyrediyor ama 2021 yılından sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi TÜİK geride kalmış, yaya kalmış ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti verisi ve İTO'nun verisi baktığımızda artış kaydet. Yani burada TÜİK verisinin gerçeklikten ne kadar uzak olduğu da görülüyor. Şimdi arkadaşlar bu artan enflasyon ve önümüzdeki dönemde kurdaki artış potansiyeli özellikle elektronik eşyalarda ciddi artışlar meydana getirecek. Burada gümrük tarafında da artışlar var. Bu yönüyle ihtiyacınız olan elektronik eşyaları hızlı bir şekilde tedarik edin. %40 ila 50 arasında bunlarda artış olabilir. Önümüzdeki günlerde ciddi artışlar bekliyorum. Bu yönüyle de ihtiyaçlarınızı hızlı bir şekilde giderin. Ve gelelim arkadaşlar HSBC Bank dolar TL için beklentilerini yeniden revize etti. Bu biraz arkadaşlar hafif kalmış. 2024 yılının ilk çeyreği için diyor ki dolar 32 TL'yi görebilir diyor ama farklı kuruluşlardan, farklı bankalardan dolar TL için arkadaşlar 2023 yılı sonunda dahi 35'li seviyelerin üzerinde rakamlar bekleniyor. 2024 yılının ilk çeyreğinde 40'lı seviyeleri bekleyen yatırım kuruluşları ve bankalarda bulunuyor. Şimdi gelelim dolar TL'ye. Dolar TL'de son günlerde dikkat ederseniz yukarıya doğru iğneler başladı. Ve burada 27'ye bir bariyer kurulmuş arkadaşlar. Daha önce de dolar TL 26 seviyesinde tutulmuştu ve sonradan bırakıldı 27'ye. Şu an itibariyle arkadaşlar 27 bariyeri var ama şu yukarıdaki iğneler durumun ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Ve bu bariyerin kurulması ile elbette Merkez Bankası'nın rezervleri de harcanıyor. Ve burada Eylül'e giderken ciddi kur şokları da bizi bekliyor olacak. Çünkü Eylül'e giderken Merkez Bankası rezervlerini arttırmazsa dolar kurunda ciddi şoklar görebiliriz ve bu şoklarla beraber dolar kurunda 35'li seviyelere de gitme olasılığımız var. Merkez Bankası'nın rezervlerini arttırmaması durumunda. Yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı da küçük küçük artmaya devam ediyor. 170 milyar dolara dayanmıştı.
Tekrardan 171.54 milyar dolara çıktı ve geçen hafta itibariyle 730 milyon dolarlık yeniden alım yapıldı ve yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı da tekrar artışa geçti. Ve yurt dışı yerleşiklerin menkul kıymet portföy stok değişimine baktığımızda özellikle arkadaşlar seçim sonrası borsadaki bu yeşil sütunlar borsaya yabancı girişi var. Son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 haftadır yabancıların borsaya girişi devam ediyor ve işte bu durumda borsada yukarı yönlü hareketi tetikliyor ve borsada 7300'lü seviyelerin de üzerine çıktık. O direnç bölgesi de aşılmış oldu. Şimdi piyasalara grafikler ölçeğinde bakalım. Dolar endeksi 100 seviyesinin altına gerilemişti ve bizim bu yeşil kutunun içine girmişti. Sonrasında işte o Amerika'dan gelen büyüme verisinin beklentinin üstünde gerçekleşmesi burada dolar endeksinin yeniden yükselmesine neden oldu. Dolar endeksi 103'lü seviyelere yaklaşmıştı ki tekrar arkadaşlar bugün gelen istihdam verisiyle beraber bir düşüş olduğunu görüyoruz. Burada 100.87 seviyesi var. Bu seviyeyi aşağı doğru kırarsak dolar endeksindeki düşüş hem altını hem gümüşü hem de Bitcoin'i destekleyecek. Bu yönüyle de burada 100.84 seviyesi oldukça kritik. Dolar endeksinde düşüşün devamını beklediğimi ifade etmek istiyorum. Ve gelelim ABD 10 yıllık tahvil faizlerine. 10 yıllık tahvil faizleri de yapmış olduğum bu kanalın üst bandına geldi. Buradan geri döndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Burada 4.09 bölgesi var. Buranın üzerinde kalmaması gerekiyor. Aşağıda kanalın alt taban seviyesi 3.70 seviyesinden geçiyor. Hatta 3.63 burada önemli bir destek bölgesi. Bu desteğin kırılması ile ABD 10 yıllık tahvilleri gevşer. Bu durumda elbette faiz getirisi olmayan altının, gümüşün ve Bitcoin'in işine yarayacak. ABD borsaları tarafında da kısmi bir düşüş vardı. Burada da yeniden bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Özellikle Nasdaq bu yükselen trend üzerindeki hareketini devam ettiriyor. Nasdaq'ta da 15.400'lü seviyeler var destek bölgesi. Onun da altında yükselen trendin destek seviyesi olan 15.000'li seviyeler Nasdaq'ta takip edilebilir. Ve dolar TL'de basamaklı yükselişin ne kadar net olduğunu görüyoruz. Burada ekonomi yönetimi değişmesine rağmen halen dolar kontrol ediliyor arkadaşlar. Burada 27'nin üzerinde kanalımızın üst band bölgesi olan 27.72, onun da üzerinde arkadaşlar 28.60'lı seviyeler bulunuyor. Özellikle 28.50'nin üzerinde kalan dolar TL'de yeni şoklar görebiliriz. Bu yönüyle de arkadaşlar dolar TL'nin 28.60'lı seviyelerin üzerinde kalmaması gerekiyor. Gelelim Euro'ya. Euro'ya geçmeden önce Euro dolar paritesine bakalım. Euro dolar paritesinde Burada gevşeme olmuştu. İşte Amerika'dan gelen verilerin kötü olması ile beraber geçen haftadan başlayan düşüş. Burada da arkadaşlar kanal taban seviyesi olan 1.0786 destek bölgesi, direnç olarak 1.1189 bölgesi var. Euro dolar paritesinde Euro'nun lehine yukarı yönlü hareketin devamını bekliyorum. Çünkü ABD faiz artırımlarında sona geldi ama Euro bölgesinde faiz artırımları devam edecek. Burada 1.1189 aşıldıktan sonra arkadaşlar ilk hedef 1.15, onun da üzerinde 1.23 hedeflenecek önümüzdeki aylarda. Euro TL tarafında da Euro dolardaki gevşemeye bağlı olarak burada düşüş olduğunu görüyoruz. Dolar TL'de bu daha düzdü ama burada düşüş var. Çünkü Euro dolar paritesi düşüyor. Burada da yeniden bir toparlanma var. Euro dolarda kanal taban seviyesi 28.92 destek. Yukarıda da arkadaşlar 30.88 bölgesi direnç bölgesi. Bu bölgenin aşılmasıyla Euro TL'de artık 32 seviyesi gündeme gelecek. Burada Euro TL tarafında düşüşler alım fırsatı olarak kullanılabilir. Tekrar burada al sinyalinin oluştuğunu görüyoruz. Evet, borsa bu yükselen kanalın dışına taştı ve burada arkadaşlar 7000 seviyesi vardı direnç anlamında. Bu direnç aşıldıktan sonra borsadaki yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Yukarıda 7594 seviyesi, 7600 bölgesi ilk hedef bölgesi. Bu bölgenin de aşılmasıyla önümüzdeki süreçte arkadaşlar 8170 seviyesi gündeme gelecek. Çünkü enflasyon artıyor ve yatırımcılar kendini enflasyondan korumak amacı ile yeniden borsaya yöneliyor. Ayrıca dolar TL'de tutuluyor değerli arkadaşlar. Bu yönüyle de borsaya ilgi devam ediyor. Hem de yabancıların da borsaya ilgisi var. Burada 7070 seviyesi artık destek, 7600 seviyesi ise borsada direnç bölgesi. Ve dolar bazında borsaya baktığımızda borsa 266 dolar bölgesini de yukarı doğru aştı. Burada yeni hedef arkadaşlar 305 dolar bölgesi. Burada 305 dolar bölgesine dikkat etmemiz gerekiyor. Borsa tarafında yeniden satışlar olabilir. Eylül'e gelmeden borsada arkadaşlar satışlar sertleşebilir. Bu yönüyle de Ağustos ayı sonlarında borsaya dikkat edelim diyorum. Emtialarda düşüş sonrası küçük bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Altın 1934 desteğinin altına iğneler attı ama tekrar bu desteğin üzerine çıktı. Burada arkadaşlar 1963 bölgesi ilk direnç bölgesi. Onun da üzerinde 1984 bölgesi var. Bu 1984'ü defalarca denedi, aşamadı. Buranın aşılmasıyla daha da yukarı yönlü hareketini devam ettirecek altın ve altında arkadaşlar sırasıyla 2075 ve 2200 dolar seviyeleri gelecek. Fed'in faiz artırımında artık son istasyonda olduğunu biliyoruz. Bu faiz indirim süreci bittiğinde artık arkadaşlar ons altında da hareketlilik başlayacak.
Bu durum gram altını da olumlu etkileyecek. İşte buradaki ons altındaki düşüş ve dolar TL'nin stabil oluşu gram altında da işte soruyordunuz işte alım fırsatı olacak mı olacak mı işte arkadaşlar. Ve gram altın 1675'li seviyelere geldi. Bu yönüyle bir alım fırsatıydı. Halen alım fırsatı olarak arkadaşlar kullanılabilir. Burada da altındaki yükselişin devam etmesini bekliyorum. Önümüzdeki aylarda hem dolar TL'deki artış potansiyeli hem de ons altındaki artış potansiyeli gram altını 2000 seviyesinin üstüne taşıyacak bu birkaç ay içerisinde. Ons gümüşte geldi burada 23-20 dolar seviyesine kadar geriledi. Burada da arkadaşlar hem ons gümüş adına hem de gram gümüş adına önemli bir alım fırsat noktası oldu ve halen de bu alım fırsatı devam ediyor. Burada 24.56 bölgesi ilk direnç, onun da üzerinde 26.25 var. 26.25 dolar seviyesi aşıldıktan sonra ons gümüşte sırasıyla 30 ve 35 dolar seviyeleri hedef olacaktır. Evet, gram gümüşte bu yükselen trende geldi. Burayı hafif kırdı. Yeniden bu trendin üzerine gitme çabasında. Burada da arkadaşlar ilk hedef bölgesi 21.88 bölgesi. Burası aşıldıktan sonra 23.21 seviyesi hedef olacaktır. Gerek ons altında gerek gram altında gerekse gram gümüşte daha önce söylediğim hedefler vardı ve bu hedeflere arkadaşlar varmış durumdayız. Elbette önümüzdeki dönemde hem gram altın hem de gram gümüş artışına devam edecek. Bu yönüyle de kendinizi kur riskinden ve enflasyondan korumak amacı ile altın ve gümüşünüzü tutun diyorum. Bitcoin'de de 29.000 desteği oldukça kritik. Buralarda dolanıyor arkadaşlar. Bitcoin'de de bu yükselen trendi takip ediyorum. Bu yükselen trendin destek seviyesi 27.700'lü seviyeler. Bu seviye kritik. Onun da altında 26.900, yani yaklaşık 27.000'li seviyeler bulunuyor. Bu yönüyle 27.000 çok kritik bir bölge arkadaşlar. Buraya sarkabilir. Bakın sarkabilir diyorum. Buraya da gelirse alım fırsatı diyorum. Yukarıda da arkadaşlar özellikle 31.483 bölgesi var. Daha önce gelip geçemediği bölge. Buranın üzerinde 4 saatlik kapanışla Bitcoin bizi 32.800 bölgesine taşıyacak. Önümüzdeki dönemde özellikle Eylül sonrası Bitcoin'de ve altcoin'lerde artık yükseliş trendinin başlayacağını bekliyorum. Ethereum'da yeniden bu kanalın taban seviyesine geldi. Bu bölgeler, yani 1800'lü bölgeler alım fırsatı olarak kullanılabilir ki özellikle bu yeşil kutunun altına indiğinde ki buralarda 1700 seviyesi de denk geliyor. Önemli alım fırsatıdır. Yukarıda ise arkadaşlar direnç olarak 2029 bölgesini Ethereum'da takip etmemiz gerekiyor. Bu bölge aşıldıktan sonra Ethereum'da 2161 seviyesi hedef olacaktır.
Arkadaşlar, OKX borsasında sıfır işlem ücreti devam ediyor. Ağustos ayının sonuna kadar devam edecek. Burada OKX'e benim referans linkimle kayıt olduğunuzda 10.000 dolara varan gizemli kutu ödülü de kazanabilirsiniz. Bu yönüyle arkadaşlar hem çok sayıda altcoin hem güvenli borsa hem de burada özellikle arkadaşlar Ağustos ayına kadar sıfır işlem komisyonu var. Yüksek işlem yapanların arkadaşlar burada OKX'i tercih etmesi faydasına olacaktır. OKX borsasında son derece popüler olan WorldCoin'de listelendi arkadaşlar. Ve WorldCoin'u takip etmenizi öneriyorum arkadaşlar. İlerleyen dönemde güzel kazanç getirme potansiyeli var. Fiyatını takip edelim. Özellikle düşüşler alım fırsatı olarak kullanılabilir. Söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Yine sizler de lütfen görüşlerinizi videonun altındaki yorumlar bölümüne yazın. Büyük bir merakla okuyor olacağım. Sadece olanı değil olacakları da bilmek için takipte kalın. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.